Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası T Y T Matematik çıkmış soru çözümüne hoş geldiniz. Sormuş şekilde yukarıda verilen beş tane sayı var arkadaşlar. Teoman iki tanesini, diğer üçünü ise Anıl seçip seçtikleri bu sayıları toplayınca ikisi de aynı sonucu buluyor. Buna göre Anıl'ın seçtiği sayıların çarpımı Teoman'ın seçtiği sayıların çarpımının kaç katıdır? Şimdi o zaman şu sayımız kök iki. Kök sekizde ben kök içinde dört çarpı iki olarak yazarım. Kök sekiz sayısı iki kök ikiye eşit. Kök on sekiz sayısı dokuz çarpı ikiden üç kök ikiye. Kök otuz iki sayısı on altı çarpı ikiden dört kök ikiye. Kök yüz yirmi sekiz sayısı altmış dört çarpı ikiden sekiz kök ikiye eşit. Şimdi Teoman iki tanesini seçiyordu. Anıl da üç tanesini seçip toplayıp toplamları birbirine eşit oluyordu. O zaman arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Şurada kök iki idi. iki kök iki, üç kök iki, dört kök iki, sekiz kök iki. Şimdi o zaman Teoman iki tane seçtiğine göre Teoman sekiz kök iki ile kök iki seçmiş. Toplamı dokuz kök iki. Anıl ise iki kök iki, üç kök iki, dört kök iki sayılar seçmiş. Anıl seçtiği sayıların çarpımı. Anıl seçtiği sayılar neydi? Şunlardı. iki kök iki, üç kök iki, dört kök iki. Bunları çarparsam iki çarpı üç altı, altı çarpı dört yirmi dört, yirmi dört çarpı kök iki kök kök dört dışarı iki olarak çıkıyor. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz, kırk sekiz kök iki yapıyor. E, kimin? Anıl'ın seçtiği sayılar. Teoman'ın seçtiği sayılar sekiz kök iki ile kök ikiyi çarparsam sekiz çarpı kök dörtten kök dört dışarı iki olarak çıkar. Yani şunları da çarpımı on altı yapar arkadaşlar. Bize ne demişti? Anıl'ın seçtiği sayıyla çarpımı Teoman'ın seçtiği sayıyla çarpımı kaç katına eşittir? Anıl'ın seçtikleri kırk sekiz kök iki. Onu ben gidip e, e, Teoman'ın seçtiği sayıya yani on altıya bölersem cevap ne çıkar? kırk sekiz bölü on altı üç. üç kök iki olacakmış cevabımız. E şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.